Merhabalar. Vajinismus'tan bahsedeceğim. Aslında pek çok çiftin e, maalesef hayatını karartan bir problem ama bir o kadar da güzel bir e, haber, yüzde yüz tedavisi mümkün olan e, bir sağlık problemi. E, nedir vajinismus? Çift birlikte olma isteği, cinsel ilişkiyi tam anlamıyla yaşama isteği olduğu halde iş penis vajen birlikteliğine geldiğinde e, vajenin istemsiz olarak kasılması ve bununla birlikte e, ya ağrılı olarak cinsel beraberliğin olması ya da hiçbir şekilde penisin vajene girememesi olayıdır. Çift fiziksel ve duygusal olarak bir yakınlık e, hissettikten sonra tam anlamıyla cinsel ilişkiyi yaşama isteğiyle yaklaştıklarında böylesine bir problemle karşılaştığında kadın hatta kendini kapatıp erkeği ittiği için erkek istenmeyen ve acı veren pozisyonunda olup kadın da bu işi gerçekleştiremeyen pozisyonunda kendini sıkıntılı ve çökkün hissediyor. Ve herkes bir tek kendi başına geldi zannediyor. Çünkü bu problem mahrem olduğu için çoğu çift kendi içinde yaşıyor ve çözümünü de dolayısıyla bulamıyor. İlk önce bir kere daha deneyelim, üç beş kere daha denedikten sonra herhalde bu e, sorunun üstesinden geliriz diye düşünüyorlar. Yalnız her denemede hüsran olduğunda işte o zaman e, problem iyice büyüyor. Eğer bir profesyonele e, bu konuda bir cinsel terapiste başvururlarsa yüzde yüz çözümü olan bir sorun. Ancak e, çekinme davranışıyla, kendi içine kapanma davranışıyla yıllarca bu problemi büyük bir acıyla, sıkıntıyla yaşayan çift var. Ve tedavi olduktan sonra da yıllarca çektikleri acılar için e, biraz da e, üzülüyorlar tabii. Yani keşke bu işi daha önce yapsaydık diye ertelenmemesi gereken bir problem. Peki ne oluyor da o kişide, o e, genç hanımda vajinismus oluşuyor? Aslında biz e, cinsel ilişkiye bakış açımız açısından e, kapalı bir toplumuz. E, evlilik öncesi cinsel ilişki fikri toplumu çok korkuttuğu için kız çocukları bu konuda e, oldukça fazla korkuyla büyüyorlar. E, bunun kesinlikle yaşanmaması gereken bir olay olduğunu düşünüyorlar. Tamam, ancak gereğinden fazla bir korku oluşuyor. Bir de maalesef herkes birbirine ilk gece ne kadar acı çektiğini, ne kadar sıkıntı çektiğini anlatıyor. Yani öylesine bir hayal ürünü ki e, insan e, anlayamıyor gerçekten böyle korkunç şeyler nasıl e, dilden dile dolaşıyor ama e, bu konuda zaten endişeleri olan e, genç hanım e, kendini rahat bırakmakta zorlanıyor. Ayrıca Anne baba arasında kavga gürültü biraz fazla olan bir ortamda büyüdüyse ya da baba kız ilişkisinde bir sorun varsa, hele de despot ya da çok ilgilenmeyen ya da terk edip giden bir baba varsa ortada, işte o zaman o genç hanımın vajinismusla karşılaşma ihtimali biraz daha yüksek oluyor. Bir de iyi kız sendromu diyoruz biz buna. Genelde kurallara uyan, söylenenlere doğru bir şekilde yapmaya çalışan kız çocuklarında da fazla oranda vajinismus görüyoruz. Bunun dereceleri var elbette. Vajene daha yaklaşmadan kasılan hastalarımız olduğu gibi ağrılı da olsa cinsel beraberliğe izin verebilen hastalarımız olabiliyor. Geniş bir yelpazesi var ve ona göre de tedavileri farklı farklı oluyor. Vajinismusu tedavi etmek yüzde yüz dedik ama nasıl tedavi ediyoruz? O kadar özel bir problem ki herkesin, her çiftin vajinismus sebebi farklı. Bunu şuna benzetebilirsiniz. Ee, öksürük pek çok sebebe bağlı olabilir. Yani astımdan da öksürebilirsiniz, alerjik rahatsızlıktan da, zatürreden de ya da bir boğaz iltihabından dolayı da öksürmeniz mümkün. Onun gibi düşünün. Vajen penis birlikteliği olamıyor. Sonuç bu ama e, bunun gerçek sebebi nedir onu anlamamız lazım. Ve çifte özel bir tedavi yolu seçmemiz lazım. Onun için çiftimizle birlikte konuşmayı kesinlikle tercih ediyoruz. Ee, birlikte geliyorlar, problemlerini her ikisinin gözünden dinliyoruz ve e, tek tek de hikayelerini alıyoruz. Onların büyüme ortamlarını, yaşam tarzlarını, bunları öğrenmemiz lazım ki e, problemin kaynağı nedir ve biz ona göre bir tedavi yolu seçelim. Tüm dünyada vajinismus tedavisi bilişsel davranışçı tedavi ile yapılıyor. Bilişsel demek ne demek? Aslında olayla ilgili bilgilendirmek demek. İnsanlar bilmediği şeyden korkuyorlar. Genital organlarla, cinsellikle ilgili bilgilendirme, kadın ve erkek cinsel organı ve cinsel fonksiyonları ile ilgili bilgilendirme çok önemli. Bunları zaten mesleğimiz gereği jinekolog olarak rahatlıkla ayrıntılı ve güzel bir şekilde hastalarımızla paylaşıyoruz. Ayrıca cinsellikle ilgili düşüncelerini öğreniyoruz. Onlarla fikir alışverişinde bulunuyoruz. Ve sonrasında da bir takım egzersizlerle her hastaya özel olarak adım adım güvenli bir şekilde yanlarına gidiyoruz. Aslında burada işin üstesinden gelen kendileri ama biz onlara iyi bir kılavuz oluyoruz. Hipnoterapi yine son derece faydalı bir teknik. Tedavi süresini çok kısaltıyor ve daha emin adımlarla daha keyifli bir sonuca götürüyor. Vajinismus çiftlerimiz böyle endişeli, korkulu, tedirgin bakışlarla genelde içeri giriyor. Ve çok kısa bir tedavi süresi sonrası bazen bir günde sonuçlanıyor, bazen üç günü buluyor.
En fazla beş günde genelde sonuçlanıyor olaylar. Ee, ve onları gülen gözlerle yaptıklarına inanamaz ve mutlu, keyifli bir şekilde yolcu etmek e, çok bizler için de çok büyük bir keyif. Ayrıca özel bir gönül bağımız oluyor onlarla. Ara ara işte sonrasında gebe kalıyorlar, doğum yapıyorlar. Eğer Ankara'dalarsa görüşüyoruz. Başka bir şehirde bunları gerçekleştiriyorlarsa yine onların güzel haberlerini alıyoruz. Sağlıkla, mutlulukla, keyifle tüm çiftlerimizin hak ettiği güzel günleri yaşamasını diliyorum.